Değerli izleyiciler, A G V Teknik Otomatik Dümenleme Sistemleri sponsorluğunda Konya Tarım Fuarımız hız kesmeden devam ediyor. Stand ziyaretlerimize birlikte sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Global Max firması. Yanımızda firma yetkilimiz Emre Bozdoğan bizlerle birlikte. Emre Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ali Bey. Sizler de Konya Fuarı'na hoş geldiniz. Teşrif ettiniz. Ee, teşekkürler size.
Çok çok sağ olun. Emre Bey, sizleri bir tanıyabilir miyiz? Hem sizleri hem Global Max firmasını tanıyalım, ürün gruplarından bahsedelim.
Ben Emre Bozdoğan, e, Global Max Tarım firmasının genel müdürüyüm Ali Bey. Bizim cihazlarımız sıcak sisleme makineleridir. Teknolojik ve önemli cihazlar çiftçiler için. Zirai don mücadelede kullanılır. Fare ile mücadelede kullanılır. Aynı zamanda haşere mücadele ve mantar hastalıklarıyla mücadelede kullanılır Ali Bey.
Her türlü işte aslında kullanılabiliyor.
Kesinlikle doğru. Aslında bunu bir püskürtme makinesi olarak düşünmek lazım Ali Bey. İçine koydukları kimyasalı buhar halinde püskürtüyor. O yüzden çok etkili bir mücadele sağlıyor çiftçilerimize, vatandaşlarımıza.
Tabii detaylı detaylı bu e, gruplardan bahsedeceğiz. Zirai dona karşı, haşere mücadelesiyle karşı ama onun öncesinde şunu sormak istiyorum. Bu biraz daha bizim yabancı olduğumuz bir şey. Yani sektörde bunun gibi ürünleri görmek çok zor. Biraz o ürünün faydalarından bahsedelim. Yani ne gibi fayda sağlıyor ki diğerlerinden bunu ayırmamız gerekiyor?
Şimdi çiftçilerimizin alışık olmadığı bir yöntem. Doğru söylüyorsunuz. Fakat belediyelerimiz zaten bizim makinelerimizi otuz yıldır aktif olarak kullanıyorlardı. Eskiden pick-up arabaların arkasında sokakta gezen dumanlama makinelerini biz üretiyorduk Ali Bey. Hala da üretiyoruz. Önemli olan kısım şu, artık çiftçi de bilinçlenmeye başladı. Girdi maliyetleri arttı, ilaçlama maliyetleri, ilaç maliyetleri arttı Ali Bey. Bu sebepten dolayı tasarruf sağlamak isteyen ve arayışta olan çiftçilerimiz size sizler sayesinde, Köy T V sayesinde onları bilgilendirerek bunları anlatmaya çalışıyoruz Ali Bey. Zirai don mücadelesinde örnek olarak Malatya'da geçen sene don problemi yaşandı ve Malatya'da maalesef kayısı çıkamadı. Lakin bizim ürünümüzü kullanan çiftçiler ürünlerini kurtardılar. Aynı zamanda ürün sayısı, rekolte azaldığı için sattıkları ürün bedeli da artmış oldu. Yani hem ürünlerini kurtardılar hem de çok yüksek karlar elde ettiler. Aynı zamanda cihazlarımızı soğuk havalarda, bahar aylarında, zirai donda kesin koruma sağladıkları gibi mantar hastalıkları ile ilaçlamada da kullanıyorlar. Örnek olarak mildiyö hastalığı. Mildiyö hastalığı bizim e, üreticilerimizin en büyük problemlerinden.
Baş belası diyebiliriz aslında.
Kesinlikle doğru, ürünün rekoltesini yerle bir ediyor.
Bu cihazlarla mildiyö hastalığını çok kolay bir şekilde mücadele etmek mümkün Ali Bey. Sebebi şundan dolayı: duman her yere ulaşabiliyor. Ağacın çepeçevre her tarafını kaplıyor. Sağını, solunu, üstünü, altına ulaşabiliyor. Ağacın içindeki yarıklara dahi ulaşabiliyor. Toprağın iki santim altına kadar nüfus edebiliyor. Bu sayede her yere ulaştığı için bu kimyasal, mesela fungusitli duman, e, kontak etkili ilaç da olduğu için zararlı mücadelesinde çok etkili oluyor Ali Bey.
Evet, kesinlikle. Şimdi ilk olarak zirai don konusuna biraz değinelim istiyorum. Çünkü artık özellikle çağımızda iklim değişikliği ve ekolojik dengenin bozulmasıyla birlikte birçok olumsuz etkiyle de üreticimiz birebir artık e, karşılaşıyorlar. Bu noktada şu an değerli izleyiciler kış ayındayız ama yazı yaşıyoruz. Yani sezon biraz karmakarışık bir e, şekilde ilerliyor ve e, şu tehlikeyi üreticilerimiz düşünüyorlar. Ağaçlar çiçek açsa Nisan ayında, Mart ayının sonlarına doğru bir don olsa biz ne yapacağız?
Kesinlikle haklısınız. Havalar sıcak ama bu e, sürekli sıcak olacağı anlamına da gelmiyor Ali Bey. Örnek olarak şu an gündüz yirmi iki dereceler olabiliyor fakat termometreler, sıcaklıklar ve meteoroloji gece saat beşte bir derece, sıfır ve eksi bir dereceleri gösteriyor. Yani şu an bir geçiş sürecindeyiz. Yaz daha tam olarak gelmedi. Geceleri hala kış yaşanırken gündüzleri güneşin ısısıyla yaz mevsimi yaşanmaya başladı.
Yaz sıcaklığını yaşıyoruz.
Kesinlikle öyle ve bu demek oluyor ki e, daha şiddetli don yaşanabilme ihtimali var. Çünkü şu anda maalesef çiçekler erken uyandı. Şu an e, Kayseri bölgesinde ve Malatya bölgesinde bazı bölgelerde çiçekler açtı. Hatta Bursa'da bile şeftalide erken açan çiçeklerin olduğu söyleniyor. Fakat önümüzde bir Mart sezonu var, bir Nisan sezonu var. O yüzden çiftçilerimizin zirai donda temkinli olması gerekiyor. Bu sebepten dolayı sıcak sisleme makinelerini kendi bünyelerine koyup mücadele için hazırlıklı olmalılar. Mücadele bizden, takdir Allah'tan dediğimiz bir sloganımız var. Eğer ki şahıs mücadelesini kendisi gerekli profesyonel ekipmanlarla sağlayamazsa zaten ürünü kurtarması mümkün değil. Önemli olan bütün olasılıkları değerlendirip ve başarıya ulaşmış vatandaşlar gibi referans da alabilirler. Örnek olarak bizim ürünlerimizi Malatya'da kullanan ve ürünlerini kurtaran müşterilerimiz var demiştik. Malatya'nın yüzde doksan beşi kayısı bahçesinde çiçekler yanarken yüzde beşi ürününü kurtardı. Ne için? Sıcak sisleme makinesiyle mücadele ettikleri için Ali Bey.
Bir sezonluk aslında emeği kurtardı üreticiler.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. İnsanların bir yıllık emeği heba olup gidiyor. Sadece bir gecede ya da iki gecede yaşanan bir problem bu. Orada da hazırlıklı olmak gerekiyor Ali Bey.
Şimdi don dediğimiz hadise rüzgarsız don, radyasyon donu. Neden oluşuyor don? Çünkü rüzgar yok. Eğer rüzgar olsa radyasyon donu oluşmazdı Ali Bey. Bu sıktığımız yapay bulut perdesi de arazinin üzerine çok hızlı bir şekilde yorgan görevi gören bir perde çekiyor ve sıcaklığın muhafaza edilmesini sağlıyor Ali Bey. Şöyle örnek vermek gerekirse, soğukta üzerimizde çektiğimiz yorgan gibi ısıtıcıdır, sıcaklığımızı muhafaza eder. Eğer ki soğukta üzerimize çarşaf çekmiş olsaydık üşürdük.
Üşürdük.
Bu sebepten dolayı püskürtülen dumanın yoğun olması çok önemli. Daha fazla koruyuculuk sağlıyor. Bu sebepten dolayı saman ve lastik yakmak artık işe yaramıyor. Çünkü zirai don artık daha şiddetli hale geldi. Fakat bunun e, başarı yöntemi de Global Max Tarım'ın üretmiş olduğu sıcak sisleme makineleri Ali Bey.
Evet, kesinlikle iklim değişikliğine belki müdahale edemiyoruz. Elimizde değil ama bu şekilde mücadele yöntemleriyle birlikte aslında ürünümüzü kurtarmak da mümkün. Yani bu yollara başvurmamız gerekiyor. Başka bir avantajı ise beni en çok etkileyen avantajlardan birisi, özellikle İç Anadolu'da çok fazla salgın var. Fare salgını var. Haşerelerle birlikte birçok ürün heba olup gidiyor. Bu noktada da ilaçlama konusunda çok fazla yola, yol kat ettiğinizi ben birebir şahit oldum. Bu noktada yapılan hem çalışmalardan bahsedelim hem bunu nasıl sağlıyoruz ondan bahsedelim Emre Bey.
Tabii ki Ali Bey, Afyonkarahisar ve Konya bölgesinden bize günde binlerce telefon geliyor. Fare saldırısı altındayız, nasıl mücadele edebiliriz diye bize danışıyorlar. Çok basit, portatif olan S M altı yüz modelimiz var. Bunun içine koyduğumuz fare aktif maddesini duman halinde ürünün e, içine karıştırıp duman halinde atıyorlar Ali Bey. Ve tarlada her yerde delik var. Her deliğe mücadele etmek mümkün değil. Fakat portatif olan S M altı yüz dumanlama makinesiyle bir deliğe duman bastıkları zaman en az elli tane delikten duman çıkıyor. Yani çok pratik, kolay bir şekilde sadece beş saniye o dumanı deliğe tutarak farelerin hepsini etkisiz hale getirmek mümkün.
beş saniyede
beş saniye sürede doğru elli tane deliği yok etmek mümkün. Şu sebepten dolayı Ali Bey, bu cihaz fareyi kaçırmıyor. Yani fare başka bir bölgeye çıkıp terk edip tekrar geri gelmiyor. Tamamen etkisiz hale getiriyor.
kökten mücadele diyebilir miyiz?
Kesinlikle doğru. Çünkü fare dediğimiz canlı Ali Bey yirmi günde bir yavrular, yirmi tane yavrular ve o çıkan yeni yavrular da yirmi gün sonra tekrar yirmi tane yavrular. Bu popülasyon bir ay içinde ya da iki ay içinde kontrol edilemez bir noktaya gelir. Eğer ki hala fare yemiyle mücadele etmeye çalışan vatandaşlarımız, çiftçilerimiz varsa yöntemini değiştirsinler. Çünkü fare yemiyle artık fare mücadelesi yapılamaz. Şundan dolayı yapılamaz. Fare gerekli ürün stoğunu, yem stoğunu zaten deliğe zamanında yapmış. O yüzden kendi yemeği varken o zehirli fare yemini yemek istemez Ali Bey. Bu sebepten dolayı biz ona Mide etkili yemlerle değil de akciğer solunum yöntemiyle etkili ilaçlama mücadelesi yapmak yüzde yüz kesin sonuç veriyor Ali Bey.
Evet, kesinlikle o istiladan kurtulmanın yolu da Global Max'tan geçiyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle mücadele bizden sorulur. Çiftçilerimizi ve vatandaşlarımızı Konya Fuarı'na gelmeleri için e, bekleriz. Biz iki yüz kırk C standındayız, ikinci holdeyiz. Mücadele ile ilgili aklına soru takılan ve danışmanlık isteyenler varsa bizi fuarda ziyaret edebilirler Ali Bey.
Evet, o zaman fuara da değinmişken fuarı bir değerlendirelim istiyorum sizlerle birlikte. Fuarın ilk günündeyiz. Tabii daha çok bir vakit geçmedi ama gerek ziyaretçilerle birlikte gerek katılımcı firmalarla birlikte gerçekten dolu dolu bir fuar geçiyoruz. Sizler açısından nasıl geçiyor fuarımız?
Çok hareketli çünkü İç Anadolu bölgesinin göz bebeği olan bir şehirdeyiz. Gördüğünüz gibi e, yurt dışından gelen ziyaretçiler var, diğer şehirlerden gelen ziyaretçiler var ve e, yurt dışından ziyaretçiler bile bu ilginin ve teknolojinin farkındaysa Konya'nın yerli vatandaşlarının kesinlikle bu teknolojileri görmesi için bekleriz Ali Bey. Çok hareketli bir fuar, çok teknolojik ürünler var ve çok spesifik ürünler var Ali Bey. Yani şöyle örnek vermek gerekirse biz sıcak sisleme makineleri olarak, üretici olarak dünyada ilk üç firmayız. Eğer gelip görürlerse çok ender firmalarla karşılaşacaklarını düşünüyorum.
Birçok aslında derdine derman olacak ürün ve firmalar da burada yerini almış, onları bekliyorlar.
Kesinlikle doğru. Çünkü dünya liderliğine oynayan bir fuar olduğu için bu sebepten dolayı teknolojik ve spesifik ürünleri burada e, test etme, görme ve danışma imkanları mevcut Konya Fuarı'nda.
Evet, çok teşekkür ediyorum Emre Bey. Hem üreticimize bu şekilde yardımcı hizmet ettiğiniz için hem de bu yenilikçi fikirleri üreticimizle, çiftçimizle sunduğunuz için sizlere teşekkür e, dileklerimi iletmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hem de güzel bir fuar, bereketli bir fuar geçirmenizi diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.